Turşu nelerle iyi gider? Turşu artık bizim hayatımıza bir gelenek olarak girmiş bir sebze meyve diyeyim artık. Her akşam yemekte mesela ben turşumu yerim. Hani pilav olsa ben pilavın yanında turşu yiyorum yani. Artık o kadar günümüze yerleşmiş bir şey. Turşu onun haricinde mesela buraya gelip sürekli bardakta alıp gidenler var. Turşu, turşu suyu falan böyle. Gençler de artık sevmeye başladı bu işi. Eskiden unutulmuş bir şeydi bu ama şimdi dükkanın tarihinden dolayı bir ilgilerini çekiyor turşu burada. Turşu dediğim gibi zaten kuru fasulyenin ve pilavın yanında artık demirbaş olmuş bir ürün. Onun haricinde turşu artık içki reyonlarına da girmeye başladı açıkçası. Artık bir kafeye, bir bara falan gittiğinizde bir içki söylediğinizde yanına turşu geliyor. Artık kuru yemiş şeyi kalktı, modası kalktı. Şimdi artık turşu birazcık daha popüler olmaya başladı günümüzde. Bu şekilde.